Sosyal, kamu, okul, ceza infaz ve sigorta sistemlerini yabancılara satmaları demek.
Their insurance systems, foreign corporations. So it's it's a double, triple, quadruple whammy.
Yani bir verip iki, üç hatta dört alıyorlar.
The precedent for economic began back in the early fifties.
Ekonomik tetikçiler ilk olarak ellilerin başında ortaya çıktı. O zamanlar İran'ın başında demokratik yollarla seçilmiş Musaddık vardı.
President Mossadegh was elected in Iran. He was considered to be the hope for the Middle East and around the world magazine Man of the Year.
Orta Doğu ve dünya genelindeki demokrasi için bir umut olarak görülüyordu. Time dergisince yılın kişisi seçildi.
But one of the things that he'd run on and began to implement was the idea that foreign oil companies needed to pay the Iranian people a lot more for the oil that they were making in Iran.
Ancak gündeme getirip uygulamaya çalıştığı konulardan biri de yabancı petrol şirketlerinin İran'dan aldıkları petrol karşılığında çok daha fazla para ödemeleri ve İran halkının kendi petrollerinden daha çok faydalanması gerektiği fikriydi.
The Iranian people should benefit from their own oil. And we didn't like that, of course.
Tuhaf bir politikaydı.
But we were afraid to do what we normally were doing, which was to send military.
Bu hoşumuza gitmedi tabii. Ama normalde yaptığımız gibi ordu göndermekten korkuyorduk.
Instead, we sent in a C I A agent, Kermit
Bunun yerine Teddy Roosevelt'in akrabası olan C I A ajanı Kermit Roosevelt'i gönderdik.
And Kermit went in with a few million dollars and was very, very effective and efficient.
Kermit cebinde birkaç milyon dolarla gitti ve çok ama çok etkili çalışarak kısa süre içinde Musaddık'ı indirip yerine petrol konusunda eli açık olan İran Şahı'nı getirmeyi başardı.
And in a short time, he managed to get Mossadegh and brought in the place who always was favorable to oil.
Ve bu çok işimize yaradı.
And it was extremely effective.
İnsanlar Tahran'a akın ediyor. Ordu yetkilileri Musaddık'ın etrafının sarıldığını ve İran'ın fiili diktatörü olarak yürüttüğü rejimin bittiğini bildirdi. Yürüyüşlerde Şah'ın resimleri taşındı. Şah vatanına döndü.
So back here in the United States, in Washington, people looked around and wow, and cheap.
Washington'da insanlar şöyle bir durup olayı idrak ettikten sonra "Vay canına, kolay oldu" dediler ve tabii ucuz.
So this established a whole new way of manipulating countries, creating empire.
Bu da ülkeleri manipüle etmek, imparatorluklar kurmak için yeni bir yol doğurdu.
The only problem with Roosevelt was he was C I A agent.
Roosevelt'le ilgili tek sorun tescilli bir C I A ajanı olmasıydı ve yakalanması halinde çok ciddi sonuçlar doğabilirdi.
And if he caught, the ramifications could have been pretty serious.
İşte bu noktada paranın Dünya Bankası, I M F ya da benzeri kurumlar aracılığıyla aktarılması ve işe benim gibi özel şirketler için çalışanların dahil edilmesi için özel uzmanların kullanılması kararlaştırıldı.
So very quickly at that point, the decision was made to channel the money through the World Bank or the I M F or one of the other agencies, bring in people like me for private companies.
Böylece yakalanmamız halinde bunun hükümet seviyesinde bir sonucu olmazdı.
So that if we got caught, there would be no government ramifications. When Arbenz became president of Guatemala, the country was very much under the thumb of the United Fruit Company, the big international corporation.
Arbenz Guatemala başkanı olduğu zaman ülke büyük bir uluslararası şirket olan United Fruit Company'nin etkisi altındaydı ve Arbenz toprakları tekrar halka vermek istediğini belirtip duruyordu.
And Arbenz ran on this thing that said, you know, we want to get the land back to the people. And once he got power, he was he was implementing policies that would that would do exactly that, give the land rights back to the people.
Yetkiyi aldığı andan itibaren de tam olarak bu dediklerini gerçekleştirecek politikalar izlemeye başladı. United Fruit bundan pek hoşlanmadı.
United Fruit didn't like that very much. And so they hired a public relations firm, launched a huge campaign in the United States to convince the United States, the citizens of the United States, the press of the United States, and the Congress of the United States that Arbenz was a Soviet and that if they allowed him to stay in power, the Soviets would have a foot in this hemisphere.
Bir halkla ilişkiler firmasıyla anlaşıp Amerika'da büyük bir kampanya yürüterek Amerikan halkını, Amerikan basınını, Amerikan senatosunu Arbenz'in bir Sovyet kuklası olduğuna ve o konumda kalmasına müsaade edilmesi halinde Sovyetlerin bu yarımkürede de bir ayağının olacağına ikna etmeye çalıştı.
And that at, at, at that time was a huge fear in everybody's mind for the Red Terror, Terror.
O dönemde herkesin aklında Kızıl Terör, Komünist terörü korkusu vardı ve uzun lafın kısası bu halkla ilişkiler kampanyası sonucunda bu adamı indirmeleri için C I A ve orduya yetki verildi.
And so, to make a long story short, out of this public relations campaign on the part of the C I A and the military to take this man.
İndirdik de uçaklar, askerler, ajanlar yolladık. Onu indirmek için ne var ne yok yolladık ve bunu başardık. Arbenz devrilince yerine yeni biri geçti ve United Fruit gibi uluslararası şirketlerle işleri tekrar eski seviyeye taşıdı.
Including United Fruit.
Ekvador uzun yıllar boyunca Amerika yanlısı ve çoğunlukla gaddar diktatörlerce yönetildi. Sonra gerçek anlamda demokratik bir seçim yapmaya karar verdiler. Yönetime Jaime Roldos da adaydı ve en büyük başkanlık vaadi Ekvador'un kaynaklarının insanlara yardım etmek için kullanılacağıydı. Ekvador'da daha önce görülmemiş bir oy çoğunluğuyla başkan seçildi.
Ever won anything in Ecuador.
Petrolden elde edilen gelirin insanlar için kullanılması amacıyla bu politikalarını uygulamaya başladı. Biz Amerika'dakiler bundan hoşlanmadık. Roldos'u değiştirip yozlaştırmak için görevlendirilen ekonomik tetikçilerden biri de bendim. Görevimiz oyunumuzu oynarsa kendisi ve ailesinin çok zengin olacağı ama vaat ettiği politikaları izlemeye devam ederse başkanlığının biteceğini anlamasını sağlamaktı. Bizi dinlemedi. Suikaste kurban gitti. Uçak düşer düşmez tüm bölge güvenliğe alındı. Bölgeye sadece yakındaki bir Amerikan askeri üssünden gelen askerler ve az sayıda Ekvador askeri alındı. Soruşturma başlatıldığında iki önemli tanık şahitlik edemeden önce araba kazasında öldü. Jaime Roldos suikasti konusunda çok enteresan olaylar yaşandı gerçekten. Olaya göz atan çoğu kişi bunun kesinlikle bir suikast olduğunu anlıyordu ve bir ekonomik tetikçi olarak ben de Jaime'nin başına bir şeyler geleceğini biliyordum. Ya darbe olacaktı ya da suikast. Emin değildim ama bir şekilde indirilecekti çünkü yozlaştırılamıyordu. Onu istediğimiz şekilde yoldan çıkarmamıza izin vermiyordu.
The way we wanted to corrupt him.
Panama Başkanı Omar Torrijos en takdir ettiğim insanlardan biriydi. Onu gerçekten çok severdim. Çok karizmatikti ve ülkesine gerçekten yardım etmek istiyordu. Ona rüşvet verip yoldan çıkarmaya çalıştığımda bana dedi ki, bak John, gerçi bana Juanito derdi. Bak Juanito, paraya ihtiyacım yok. Asıl ihtiyacım olan şey ülkeme adil davranılması. Amerika'nın burada yaptığı tüm yıkımın karşılığını halkıma ödemesine ihtiyacım var.
For all the destruction you've done here.
Diğer Latin Amerika ülkelerine bağımsızlık konusunda destek olmaya ve buraları bizleri sömüren siz Kuzeylilerin elinden kurtarmaya ihtiyacım var.
Presence from the
Panama kanalının Panama halkının olmasına ihtiyacım var.
Bunları istiyorum işte, o yüzden beni rahat bırak. Rüşvet vermeye kalkma.
Leave me alone. Don't, you know.
bin dokuz yüz seksen bir yılının Mayıs ayıydı ve Jaime Roldos suikaste uğramıştı.
And in May, Jaime Roldos was assassinated.
Omar da bunun farkındaydı.
And Omar was very aware of this.
Torrijos ailesini topladı ve onlara dedi ki, muhtemelen sıra bende ama sorun değil çünkü yapmak istediğimi yaptım.
Family together, he said, I'm probably next, but it's okay because
Kanal anlaşmasını yeniledim.
I renegotiated the canal.
Kanal artık bize ait olacak.
The canal will now be in our
Jimmy Carter'la bu konudaki müzakereleri yeni bitirmişti. Aynı yılın Haziran ayında, yani birkaç ay sonra o da bir uçak kazasında öldü.
He also in an airplane crash,
Bu kazanın da C I A desteğiyle ayarlandığı barizdi.
by C I A-sponsored jackals.
Bulunan deliller Torrijos'un korumalarından birinin uçağa binmeden hemen önce ona ufak bir kaset çalar verdiğini ve bu kaset çaların aslında bir bomba olduğunu gösteriyor.
Found evidence that one of one of Torrijos' security guards handed him at the last moment he was getting on the recorder, small it contained a bomb.
Bu sistemin yıllarca aynı şekilde işlemiş olması beni hep şaşırtmıştır.
Pretty much the same way for years and years and years, except the economic
Ancak ekonomik tetikçiler kendilerini sürekli geliştirdiler. Sonra üzerinden az zaman geçmiş olan Venezuela olayları yaşandı.
very recently what Venezuela nineteen ninety-eight,
bin dokuz yüz doksan sekizde yıllarca süregelmiş ve ülke ekonomisini mahvetmiş, yozlaşmış başkanların ardından yine bu tür rakiplerin arasından Hugo Chavez başkan seçildi.
following a long line of presidents very corrupt, basically destroyed the economy of the country. And Chavez was elected amidst all that.
Chavez Amerika'ya karşı durdu. Venezuela petrolünün Venezuela halkına katkı sağlayacak şekilde kullanılmasını savundu.
Primarily demanded that Venezuelan oil be used to help the Venezuelan.
Bu bizim hoşumuza gitmedi tabii.
Well, that in the United States.
O yüzden iki bin ikide bir darbe tasarlandı ve benimle beraber çok sayıdaki insanın emin olduğu şekilde arkasında C I A vardı.
So in two thousand two, a coup was staged, which is nowhere in my mind and most other people's minds, the C I A was behind that coup.
Darbenin uygulanma şekli Kermit Roosevelt'in İran'da uyguladığı yöntemlerle benzeşiyordu.
Paying people to go out into the streets to riot, protest, et cetera.
Sokaklara çıkıp isyan etmeleri, protesto etmeleri, Chavez'i itibarsızlaştırmaları için insanlara para verilmişti.
You know, you get a few thousand
Bunu yapacak birkaç bin kişi ayarlarsanız, televizyonlar sanki tüm ülke böyle düşünüyor gibi gösterebilir ve zincirleme etki başlardı.
things start to except in the case of Chavez,
Ancak bu Chavez'de işlemedi. Zeki bir adamdı ve arkasında sağlam bir halk desteği vardı.
that
Böylece bunu atlattı. Bu Latin Amerika tarihinin en harika olaylarından biridir. Irak tüm bu sistemin nasıl çalıştığının mükemmel bir örneği.
system works. So
Biz ekonomik tetikçiler ilk savunma hattıyız.
first line of defense, we go in, we try to corrupt government and get
İçeri gireriz, hükümetleri yoldan çıkarmaya ve sonradan onlara sahip olmak için koz olarak kullanacağımız büyük borçlar almaları için ikna etmeye çalışırız.
Panama.
Panama'da Omar Torrijos'a ve Ekvador'da Jaime Roldos'a karşı olduğum gibi başarısız olursak, yani yoldan çıkmak istemezlerse ikinci savunma hattı olarak ajanları göndeririz.
Ajanlar yöneticileri ya aşağı indirir ya da öldürür.
Once that happens, then employee
Sonrasında da yeni yöneticiler gelir ve her şey yoluna girmiş olur çünkü yeni gelen kurallarımıza uymazsa başına ne geleceğini bilir.
doesn't. In the case of Iraq, both of those things failed. Economic hitmen were not able to get through to Saddam Hussein.
Irak konusunda bu iki hatta başarısız oldu.
We tried very hard.
Ekonomik tetikçiler Saddam Hüseyin'le anlaşamadı.
We tried to get him to accept a deal very similar to what the House of Saud had accepted in Saudi Arabia.
Çok çabaladık. Suudi Arabistan'daki Suud Hanedanı'nın kabul ettiği teklife benzer bir teklifle gittik ama kabul etmedi.
He wouldn't accept it. And so the jackals went to take him out. They couldn't do it. His security was very Ecuador at one time worked for the C I A.
Sonra onu indirmeleri için ajanlar yolladık ama başaramadılar çünkü çok sıkı korunuyordu.
He was hired to assassinate a former president of Iraq.
Sonuçta zamanında C I A için çalışmış ve Irak'ın eski bir başkanını öldürmesi için tutulmuştu.
Failed. But he knew the system. So in ninety-one, we sent and take out the Iraqi military.
Bu görevi başaramamıştı ama sistemi anlamıştı. Biz de doksan bir yılında ordu gönderip Irak ordusunu saf dışı bıraktık.
So we assumed at that point that Saddam Hussein was gonna come around. We could have taken him out, of course, time, but we didn't want to.
Bu şekilde Saddam Hüseyin'in yola geleceğini düşünüyorduk.
He's a strong man we like.
O dönemde onu indirebilirdik tabii fakat bunu istemiyorduk çünkü tam istediğimiz gibi güçlü bir adamdı.
Control his people. He thought he could control the Kurds and keep the Iranians in their borders.
Halkını kontrol edebiliyordu.
For us. And then once we took out the military, then he'd come around.
Kürtleri kontrol edip İranlıları kendi sınırlarında tutar ve bize petrol pompalamayı sürdürür sanıyorduk.
So the economic hitmen go back in in the nineties.
Ordusunu ele geçirdikten sonra da yola gelir artık dedik.
If they had had success, he'd still be running the country.
Bu yüzden ekonomik tetikçileri tekrar gönderdik ve yine başarısız oldular.
We'd be selling him all the fighter jets he wants and everything else he wants. But they couldn't because they didn't have success.
Başarılı olsalardı Saddam hala ülkenin başında olurdu.
The jackals couldn't take him out again. So we sent the military in once again, and this time they did a complete job, took him out, and in the process created very, very lucrative construction uh, deals.
İstediği uçakları ya da herhangi bir şeyi ona satardık ama başarılı olamadılar. Ajanlar da başarılı olamadı. Biz de tekrar ordu gönderdik ama bu kez kararlıydık ve onu indirerek bu süreçte oldukça karlı inşaat anlaşmaları yaptık.
Had to reconstruct a country that we essentially destroyed, which was a pretty good deal for construction companies to make money.
Yok ettiğimiz bir ülkeyi yeniden inşa etmemiz gerekiyordu ve bu durum büyük inşaat firmalarına sahipseniz sizin için oldukça karlıdır.
So, you know, Iraq shows the three stages. Economic hitmen failed, jackals failed there. And as a
Irak'ta üç aşamalı bir durum oldu.
the military goes in.
Ekonomik tetikçiler başarısız oldu. Ajanlar da başarısız oldu ve son yöntem olarak biz de orduyu yolladık.
And that way we really created an empire, but done it very, very subtly. It's clandestine. All the empires in the past were built on the military, and everybody knew they were building them.
Bu şekilde bir imparatorluk yarattık ama bunu son derece gizli kapaklı yaptık.
So the French knew they were building them, the French, the Germans, the Romans, the Greeks, and they were proud of it.
Geçmişteki tüm imparatorlukların temelinde ordu vardı ve herkes onları yarattıklarının farkındaydı.
And they always had some excuse, like spreading civilization, spreading religion.
Yani İngilizler bunu yaparken biliyordu. Fransızlar, Almanlar, Romalılar, Yunanlar ve bununla gurur duyuyorlardı.
But they, they knew they were doing it.
Her zaman medeniyeti yaymak, dini yaymak gibi bahaneleri oluyordu ama bir imparatorluk yarattıklarını biliyorlardı.
We don't. The majority of the people in the United States have no idea that we're living the benefits of a clandestine empire.
Ama biz bilmiyorduk.
That today there's more slavery in the world than ever before.
Amerika'da yaşayan halkın büyük çoğunluğu bu değirmenin suyunun gizli bir imparatorluktan geldiğinin ve köleliğin en çok günümüzde yaşandığının farkında değil.
And then you have to ask yourself, well, is, is